Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne
Ey maşallah! Ay parçası ay!
Alem damat çeyizi görsün.
var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle.
Kurban olsunlar paşasına. Hallettin değil mi?
Abi, ha, Kartal abim halletti değil mi?
Ha sorduk onu biz. Olmayacak senin iş.
Abi ne diyorsun Allah aşkına? Gelin gemi olmadan evlenmem diyor.
Oğlum karadan yürümez diyorlar. Sultan Mehmet miyiz lan biz? Nasıl yürüteceğiz tekneyi karadan? Vallahi hadi.
Ee?
Karada yürümezmiş de.
O yürümezse bu ilişki hiç yürümez Davut.
Ya gülüm ne diyorsun Allah aşkına? Yarın düğün var ya.
Yok düğün müğün. Evlenmiyorum ben.
E abla bohça?
Başımın gözümün sadakası olsun. Alın lan hepsini.
Allah gel.
Aşkım ya insanlar... Ya aşkım bir dur bir dur. Ya aşkım bir dur Allah aşkına ya. Ya abi yapılır mı böyle şaka ya?
Oo, bakın lan millet ne gelmiş.
Düğün var dediler. Gelin tekne istiyor dediler. Nasıl? Çalışır mı?
Eyvallah abi. Olur çalışır da. Gülüm evlenmem diyor.
Kim? Ben. Bırakın lan paşamın çeyizini.
E iyi madem. Hadi düğünde görüşürüz.
Abi bak yarın geç kalma ha. Sensiz düğünü başlatmıyorlar.
Lan oğlum düğünü biz değil, Çeribaşı başlatır.
Abi öyle de Çeribaşı da sensiz başlatmıyor.
E iyi.